Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle modası hiç geçmeyen, belki de en çok sevilen pastalardan olan bisküvili yaş pastanın tarifini paylaşmak istiyorum. Evet, birçok videosu var ama bir tane de benim kanalımda olsun istedim. Krema hazırlıyorum. bir litre süte üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir su bardağı şekeri ekledim. Şu an ocağım kapalı. Topaklama gidinceye kadar çırpıyorum. Daha sonra ocağımı açıyorum. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte. Kaynadıktan sonra kısık ateşte üç dört dakika daha kaynatıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Ocağımı kapattıktan sonra bir paket vanilin, bir yemek kaşığı kadar tereyağı veya margarin ekliyorum ve eriyinceye kadar çırpıyorum. Daha sonra biraz ılıması için kenarda bekletiyorum. Ama soğumadan kullanacağım. Şimdi bisküvilerimi diziyorum kelepçeli kalıbıma. Kelepçeli kalıp şart değil. Borcamda da yapabiliriz. Tencerede bile yapabiliriz aslında. Dizdikten sonra üzerine kremamı ekliyorum. Kremam çok soğumadı. Hatta sıcağa yakın, ılık. Bu şekilde yaptığımız zaman bisküvileri sütle ıslatmaya gerek kalmıyor. Ben hiçbir zaman ıslatmıyorum bisküvilerimi. Bisküvim ve kremam bitinceye kadar bu işlemi bu şekilde tekrarlıyorum. Bu arada ben kremayı biraz az kullandım. Çünkü benim kızım bisküvili pastada bisküvisini biraz daha fazla olunca seviyor. O yüzden kremayı az, bisküviyi daha çok kullanarak daha yüksek katlı bir pasta yaptım. Siz dilerseniz kremayı biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Ben toplamda üç buçuk paket bisküvi kullandım bu kenarda gördükleriniz paketlerden. Bu şekilde işlem devam ediyor. Son kata biraz daha az krema kaldı ama hiç olmasa yine olur çünkü çikolatalı sos dökeceğiz üzerine. Ve üzeri için ben e, çikolatalı sosu iki buçuk su bardağı sütle üzerinde yazdığı gibi hazırlıyorum. Ama bu pastaya kremayla hazırlamış olduğumuz ganaj daha çok yakışacaktır. Bizim ev halkı maalesef birçoğu diyelim ganajı, kremayı pek sevemedi. Alıştıramadım. O yüzden biz genellikle bu şekilde çikolata sos kullanıyoruz. Siz dilerseniz bir su bardağı kremaya yüz gram çikolatayı eritip ganajda hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kremamı üzerinde yazdığı gibi hazırladıktan sonra pastamın üzerine ekleyeceğim.
Ve sosumuz hazır. Ekliyorum. Sosum da yine ilk sıcağı çıktı. Hatta biraz ılığa yakın. Çok sıcak eklemeyelim. Ilığa yakın ekledim pastamın üzerine ve dolaba kaldırdım. Yaklaşık üç saat dinlendirdim. Bir gece dinlense çok daha güzel olacaktır. Daha serin, daha güzel kalıp tutmuş. Ama üç saatte yeterli oluyor. Ben kelepçeyi çıkarmadan önce kestim. Daha kolayıma geliyor. Dilerseniz çıkardıktan sonra da kesebilirsiniz. Ve kelepçenin kenarını bu şekilde bıçakla sıyırdıktan sonra kelepçemi çıkaracağım. Ve üzerini Antep fıstığı ve fıstıklı çikolatayla süslüyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de çok yakışacaktır ve çilek. Çok güzel olur. Ve pastamız servise hazır. Çok lezzetli bir pasta. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.